İşlem sonucunu tahmin etme.
Hangi işlem?
Çarpma işlemi.
Evet.
Çarpanlardan birini en yakın onluğa yuvarlamak. İşlemim 85 çarpı 8 eşittir soru işareti. Çarpanlardan birini en yakın onluğa yuvarlamam gerekiyor. Bunun için 85'i en yakın onluğa yuvarlarım.
Nasıl yuvarladığını da anlat bize.
5'in altına nokta koyarım. 5 tepeye geçiyor mu? Geçiyor. O yüzden 8'i bir yükseltirim. Buraya da 0 koyarım 5'in yerine. 90. 90 ile 8'i yan yana çarpabilirim. Bu tahmini sonucumu yapıyorum şu anda. Sıfırımı görmüyorum. 9 kere 8 72. Sıfırımı ekliyorum. 720. Tahmini sonucum 720.
Aferin.
Gerçek sonucumla da 85'i 8 ile çarpacağım.
Bu tarafta çarp. Çok iç içe yapma. Orta şurada çarp. Evet. Alt alta çarp.
5 kere 5 25. 25'in 5'i elde.
5'i değil ama 8'i çarpıyoruz. İşlemimiz 8. 85 çarpı 8.
8 kere 5 40. 40'ın 0'ı elde var 4. 8 kere 8 64. 64 4 daha 68. Gerçek sonucum da 680. Bakıyorum gerçek sonucum 680 değil 720 oldu. Yani sayım arttı. 720'den de 680'i çıkaracağım.
İşlem analizini de yap onu.
İşlem analizini. 720'den 680'i. 0'dan 0 çıktı mı 0. 2'den 8 çıkmaz. Tık tık. Burada kaldı 6. Burada 12. 12'den 8 çıktı mı 4. 6'dan 6 çıktı mı 0.
Gerçek sonuca göre değerlendireceğiz. Gerçek sonucumuz kaçtı?
680.
Tahmini sonucumuz kaç?
720.
O zaman 40 ne olmuş? Artmış mı azalmış mı?
Artmış.
Evet. Artmış. Güzel. Hemen altındakini yap. Bu sefer ne diyor bize?
Her iki çarpanı da en yakın onluğa yuvarlamak. Bir tane çarpanı değil, iki çarpanı da onluğa yuvarlayacağım. Bakıyorum, 5'e geçiyor mu? Geçiyor. O zaman burası 30 oluyor. 2'ye bakıyorum. 2 tepeye geçiyor mu? Hayır. O yüzden burası 10, yani kendi onluğuna gidiyor. 30 da 10'u çarpacağım. Çünkü çarpma işlemi. Yan yana çarpabilirim. Sıfırlarımı görmüyorum. 3 kere 1, 3. 2 tane sıfırım var. Ekliyorum. 300. Tahmini sonucum 300.
Gel bu tarafa. Gerçek sonucu yap hemen. 25'te 12 çarpacaksın.
5 tane 2, 10. 10'un 0'ı elde var 1. 2 kere 2, 4. 1 daha 5. 1 kere 5, 5. 1 kere 2, 2. Topluyorum. Sıfırın altında bir şey olmadığı için aşağı indiriyorum. 5, 5 daha 10. 10'un 0'ı elde var 1. 2, 1 daha 3. Bakıyorum. Tahmin sonucum 300. Gerçek sonucum da 300. O zaman bir fark olmamış. Ben Tahminimi doğru buldum.
İşlem analizini yap gene. Her iki sayıyı birbirinden ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz.
Evet.
Bu çıkarma işlemini yaparken neye dikkat ediyoruz? Büyük olan sayının
Büyük olan sayı yukarıda olması gerekiyor.
Hı.
0'dan 0 çıktı mı 0, 0'dan 0 çıktı mı 0, 3'ten 3 çıktı mı 0. Ne eksilmiş ne de artmış.
Evet, işlem sonucunda herhangi bir değişiklik olmamış. Peki hemen şöyle dönelim. Birazcık da zihinleri çalıştıralım. Kime gelelim? Buradan bir Mert'e gelelim mi? Mert, sen bize 28 ile 9'u bir tane çarpanı onluğa yuvarlayarak çarp bakalım zihinden. 28 ile 9'u.
8, 270.
Şimdi nasıl yaptığını anlat ama bize. Tamam.
28'i 10'a yuvarladım.
Evet.
30. 30 ile de 9'u çarptım.
200.
70.
Bravo. Hemen şuradan kime gelelim? Ceylin. Ceylin sen de bize 48 ile 7'yi çarp. Bir çarpanını en yakın onluğa yuvarlayarak tahminin sonucu söyle.
48 ile
7. Şimdi konuşarak yap.
350.
Konuşarak yap. 48'i ne yapıyorsun? Onluğa yuvarlıyorsun.
10'a yuvarladım. 50 oluyor.
50 ile de 7'yi çarpacaksın.
0 görmüyorum. 7 tane 5, 35, 0 ekliyorum.
300, 350.
350.
Buradan Ayaz'a gelelim. Ayaz, sen de bize 63 ile 7'yi çarp.
420.
63 ya söyleme, önce nasıl yaptığını bize anlat ya.
63'ü 10'a yuvarladım. 60. 60'la da 7'yi çarptım.
7'yi
420.
420. 6 kere 7 42 dedim. Bir tane 0. Buraya geldim. Buradan kim gelsin? Heh, Toprak. Sana gelelim. Toprak, sen de bize 94 ile 9'u çarp.
94'ü birlik basamağına bakıyorum. 4, 4 tepeyi geçmiyorum için 90. 0'ı görmüyorum. 9 kere 9 81. 0 ekledim mi 800.
Tahmini sonucu böyle kısa yoldan bulabiliriz. Aferin size. Bir alkışlayın arkadaşınızı.